Merhaba sevgili izleyiciler, ben Tuğba Akar. Güncel 365'te farklı konu ve konuklarla gündeminizi renklendirmek için buradayız. Ve bugünkü konuğum mitolojiden hareketle bilinçaltının sembol dünyasını araştıran, 22 yıllık öğretmenlik hayatını rüyalarının peşine takılarak, hatta emekliliğine birkaç yıl kala rüyalarının peşine takılarak öğretmenlik hayatını bırakma cesareti gösterip bilinçaltının sembol dilini bizlere sunan, kimine göre bilge, kimine göre uçuk kaçık bir adam Refik Korkmaz ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün oldukça renkli bir program olacak.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Refik Korkmaz'ı biraz tanımak istiyoruz. 22 yıllık öğretmenlik hayatı gerçekten büyük bir cesaret. Rüyalarımın peşine takılarak bilinçaltı dünyasına, rüyalarınızın peşinden giderek bambaşka bir dünyaya merhaba dediniz ve çevrenizde birçok insan topluluğu oluşturarak bu yolculuğunuz devam etmekte. Biraz böyle geçmişinizden ve bilinçaltı dünyasına geçişinizden bahsedebilir misiniz?
1972 Siirt, Pervari doğumluyum. Ben 3 yaşına geldiğimde ailece Manisa'ya göç ettik. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Manisa'da bitirdim. Üniversiteyi Atatürk Üniversitesi'nde, Erzurum'da tamamladım. 22 yıl boyunca Milli Eğitim Bakanlığımızda edebiyat öğretmenliği yaptım. Mitolojiye olan ilgimiz edebiyattan geliyor ve Trabzon'da ben 4 sene öğretmenlik yaptım. Oranın halk kültürünü derledim. 4 kitap oluşturdum. 2001'de yayınladım. 2008'de Rüyaların Efendisi isimli romanımı yazdım. 2017'den itibaren de bilinçaltını tüm dünyaya duyurmak üzere eğitimler verdik. Türkiye'mizde, Kore'de, Kazakistan'da, Rusya'da, Can Azerbaycan'da, Avrupa'nın bütün ülkelerinde, Cezayir'de, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün eyaletlerinde ve Güney Amerika'da, Peru'da bizzat fiziki olarak gittim, eğitimler verdim. Pek çok yerine de online eğitimler verdik. Mitolojiyi ve bununla bağlantılı olarak bilinçaltını dünyaya duyurmaya çalıştım. Dediğiniz gibi 22 yıl öğretmenlik yaptıktan sonra emekliliğime 5-6 yıl kala Ailemden hiç kimseye söylemeden istifa ettim. Çünkü diyeceklerdi ki 3-5 yıl daha idare et. Ama o zaman başkalarının istediği gibi yaşasam rüyalarımı gerçekleştiremezdim. Ve ben rüyalarımı gerçekleştirmeseydim 8 milyar insanın rüyasını da gerçekleştiremezdim. Bugün 8 milyar insanın rüyasını nasıl geliştirdiğimi ve nasıl gerçekleştirdiğimi beraber inceleyeceğiz.
Tanık olacağız, inceleyeceğiz. Rüyaların Efendisi romanı o zaman yani çok köklü, küçük yaşlardan itibaren gördüğünüz rüyalar üzerine yazdığınız bir roman mıydı? Yani böyle spiritüel yanınız kuvvetli, hani derler ya doğuştan getirdiğim bir takım özellikler var. Öyle bir enerjiye sahip olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Nereden geliyor? Yani biraz önce sizlere de biraz sonra anlatacak sevgili hocam, bahsettiğiniz, anlattığınız konular gerçekten kimileri için yok artık, böyle mi olur dedirten cinsten bilgiler. Kökü nereden geliyor?
Puzzle parçalarını sonradan birleştiriyorsunuz ve şunu hep bana söyler annem, abim, ablam, akrabalarım. Ben 1 aylık, 5 aylık, 6 aylık, 10 aylık bebekken, 1 yaşında, 2 yaşında, hatta 3 yaşında bebekken köyde annem tarlada ve yaya gidiyor. Evimize uzaklığı 3 saat. Sabah gidiyor, akşama kadar tarlada. Beni 10 yaşında ablam hep sırtında taşıdı, büyüttü evde. Ve ben ağladığımda bana süt vermek için ne yapıyordu biliyor musunuz? Lütfen düşünsene, köydesin, 10 yaşında ablanız var, siz de 2 yaşındasınız, ağlıyorsunuz, ablanız ne yapar? Hemen ahıra inerdi, ahırdan hiç değişmez. Hep aynı keçiyi getirir, ters çevirir, yere yatırırdı. Ben de onun memesinden süt emerdim. 3 yaşıma kadar böyle büyümüşüm. Ve o keçinin adı da Kuke, yani kısa boylu keçi demek.
Evet.
Belki keçi sütüyle büyümüş olmak ve böyle bir geçmişe sahip olmak bunu doğurmuş olabilir. Ve bir de ben annemden masallar dinleyerek büyüdüm ki annem okuma yazmayı bilmezdi. O da annesinden ve büyüklerinden dinlediği masalları bana anlattı. Masalla büyürse bir insan, dünyanın en büyük hazineleriyle büyür o insan.
Evet, evet. Çok güzel. Hakikaten değişik bir çocukluk, <laughs> bebeklik sürecinden başlamış aslında hikayeniz.
Ve 3 yaşına ben geldiğimde ailecek Siirt'ten çıktık, Manisa'ya geldik.
Manisa'nın inanılmaz değerli bir özelliği var bu arada. Birazdan onu anlatacağım. Manisa bir adamın üst dudağı.
Evet, bunları detaylandıracağız hocam ama bir şey daha sormak istiyorum geçmeden önce. Şimdi dediğim gibi hani gerçekten enerji olarak çok farklısınız. Spiritüel bakış açınız çok farklı. Şimdi tamam anlatacağız bir şeyleri ama herkesin zihninde bir soru işareti olabilir. Önce oradan yola çıkarak gitmek istiyorum. Şimdi kalp gözü açıklığı deriz. 6. çakramız veya işte ocaklık dediğimiz bir sistem vardır. Atalardan aldığınız yine bir enerjiyle bir şeyleri daha farklı yapar ve şifalandırma özelliğine sahipsinizdir. Bununla birlikte ledün ve havas ilmi dediğimiz ilimler de bunun içine dahildir aslında. Ve sizin gibi böyle kimsenin ortaya atmadığı düşüncelerle ortaya çıkan biri olduğunda bu adamın özelliği ne? Nereden geliyor? Sormak istediğim aslında buydu. Yani köklerden gelen farklı bir enerji mi mevcut? Yoksa sadece ilham yoluyla gelen bir şey mi? Veya dediğiniz gibi masallarla büyüdünüz, hayal gücünün ortaya koyduğu ve araştırmacı yönünüzün de ortaya koyduğu, çıkardığı bilgilerin eseri mi Refik Korkmaz? Ne diyelim burada, merak ediyorlar.
Sezen Aksu, ne olur gerçek olsa masallar ya da biz masal olsak diyor. Ben hem masal oldum hem gerçekleri masala dönüştürdüm. Bu da benim annemden masallar dinlerken kendi kendime verdiğim bir sözün ürünü. Hep şöyle derdim, bu masalların daha güzellerini ben büyüdüğümde ortaya koyacağım.
O zaman detaylandıralım bu masalları sevgili hocam.
Ve işte bir masal kahramanı oldum. İkinci özelliğim de şu, ben gece gündüz 24 saat uyanıkken, uyurken, konuşurken, yemek yerken ya da rüyadayken işim, gücüm, bilinçaltını araştırmak. Başka işim gücüm yok. Bir insan ömrü boyunca gecesini gündüzünü bir yöne kanalize ederse o yönde de o ilmin sultanı olur.
Evet. Bilinçaltı sembol dilinde de hakikaten çok karmaşık geliyor bana bazen ya da böyle öğrendiğimiz bilgilerle zıtlaşan bazı şeyler var.
Güneş, ay, su ve yıldız temel kavramlarınızı oluşturuyor. Ve bunların karşılığı, örneğin güneşin karşılığı baba, ayın karşılığı anne şeklinde açılımlarınız var. Bilinçaltı dediğimiz sistem parmak izimiz gibi, avuç içi çizgilerimiz gibi, görüntümüz gibi kişiye özel bir sistem değil midir? Herkes de güneş babayı mı çağrıştırır sevgili hocam?
Bütün insanlarda din, dil, ırk fark etmez. Güneş baba, ay anne, yıldız çocuk, su aşktır. Türde de fark etmez. Bütün hayvanlarda, bütün bitkilerde de ay anne, güneş baba, yıldız çocuktur. Çakıl taşı içinde, <clears throat> dağlar içinde ay anne, güneş baba, yıldız çocuktur. Dünyamızın kendisi için, çünkü bu böyledir. Dünyamızın annesi ay, babası güneş ve yıldızlar onun kardeşleri, akrabaları. Sadece insan için değil, başımızdaki bir parazitin başındaki parazitin başındaki paraziti için de aynı durum geçerli. Onlar için de su aşk, güneş baba.
Anladım. Yani sizin oluşturduğunuz sistemde bütün insanlar için bu kavramlar aynı şeyi ifade ediyor.
Ve bunu kullanan ilk kişilerden birisi Hazreti Süleyman. O sebeple bütün varlıklarla konuşurdu. Bütün varlıklar da onunla konuşurdu. Havas ilmine gelince bu bir ledün'i bilgi. Bu bilgiye ulaşmak için kafatasımızın içindeki 1,5 kiloluk beyin yetmez. Gözlerimizin ve alnımızın ve yüzümüzün bize sağladığı bakış açısı ledün'i bilgiye ulaşmamız için yetersizdir. Bu bilgiye ulaşmak için Marmara Denizi kadar büyük bir beyine sahip olmak gerekir ki ben öyle bir insanım. İnsan ledün'i bir bilime sahip olmak için de 6 unsurdan kurtulur. Ten, dil, burun, göz, kulak, zihin. Bu altısından kurtulduğunda yedinciye gelir. O da ruhtur. Biz ona üçüncü göz deriz, kalp gözü deriz, duru görü deriz, altıncı his deriz.
Evet.
Böyle bir geniş bilgiye ulaşacağız ve belki izleyenlerimizin de eğer isterlerse beyinlerini Marmara Denizi kadar büyütmelerini sağlayacağız.
Hepsinin, evet.
Ve hep şunu gördüm. Evrende en değerli malzeme masal, destan, efsanedir. Oysa toplumda en değersiz görülen masal, destan ve efsanedir. Hani ne masal anlatıyorsun ya? Ne hikaye anlatıyorsun? Bana efsane anlatma deriz ya.
Evet.
Küçümsediğimizden böyle deriz, öyle değil mi? Oysa insanlık en derin hazinelerin mitoloji dediğimiz masal, destan ve efsanelerde olduğunu anladığında bugüne kadar ters giden talihini baştan sona düzgün hale getirir. En değerli bilgiler masallardı ve bugün belki de bunu izleyicilerimize güzel biçimde aktaracağız.
O zaman devlerden başlayalım. <laughs>
Devler var mı? Değerli izleyenlerimiz, devler yok diyeceksiniz ya da diyeceksiniz ki vardı, insanın 3 katı, 5 katı, 10 katı büyüklüğündeydi. Değerli dostlarımız, devler var fakat onlar bizim algıladığımızın dışında. Onlar yer kabuğu. Yani öyle bir şey ki biz ne kadar oturup kalksak, devlere teşekkür etsek az. Çünkü devler olmasaydı yer kabuğu olmayacaktı. Yer kabuğu bir zamanlar var mıydı? Dünya ilk oluştuğunda gaz ve toz, sonra lav küresi halindeydi.
Yoktu.
Yani dünyamız bir tür güneşti bir zamanlar. 5 milyar yıl önce. Dünyamızın o her tarafı lav. Üzerinde hiç kimse yaşayamazdı ki.
Evet.
Yavaş yavaş kabuk oluştu. O kadar garip ki. 3 milyar yıl önce oluşan kabuk insan şeklinde, hayvan şeklinde oluştu. İşte biz bugün en değerli malzemelerin masal, destan ve efsanelerde bulunduğu konusuna gelelim. 3000 yıldır yazılı bir halde günümüze gelen Afrodit'in doğuşu efsanesi var. Ve Afrodit nasıl doğdu? Mitolojiye bakarsak şöyle denir.
Kronos, babası Uranüs'ü öldürür gökyüzündeyken ve onun cinsel organını keser. Cinsel organı Akdeniz'e düşer, Kıbrıs'ın güneyine ve Kıbrıs'ın ak köpüklerinden Afrodit kıyıya çıkar. Peki bu masal, bu efsane gerçek mi? Efsanenin gerçek olduğunu 100 yıl önce kanıtlayamazdık. Çünkü uydu haritaları yoktu. Günümüzde uydu haritaları var ve şimdi size
Evet, harita üzerinden.
uydu haritasından bakalım Afrodit var mı yok mu? Kıbrıs'ın güneyine gidelim. Değerli izleyenlerimiz, işte Kıbrıs. Kıbrıs'ın güneyi. Kıbrıs'ın güneyinde bir madalyona basılı Afrodit'in yüzünü ve göğsünü görmektesiniz. Afrodit'in gözleri, dudakları, çenesi ve Afrodit'in sağ omzu, göğsü. Afrodit'in saçları bakın ne kadar güzel taç haline getirilmiş. Ve bakın Afrodit'in geri kalan kısmı Akdeniz tabanından sanki birazdan ayağa kalkacak gibi. İşte değerli dostlarımız, uydu haritaları olmasaydı Akdeniz tabanında bir gerçek olarak duran Afrodit hala bizde aman canım inanma o masala şeklinde devam edip gidecekti. Oysa Afrodit Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ın güneyinde ve oradan da Baf yerleşim birimine çıkar. Kıbrıs'ın güneyine. Bu da bize şunu anlatır. Masal, destan ve efsanelere farklı bir açıdan ve bilinçaltı derinliğiyle bakın. Bugün anlayamadığımız ve anlayamadığımız için de inkar ettiğimiz şeyler aslında anlaşılabilir ve anlaşıldığında da derin bilgileri bize ulaştırır.
Evet, sevgili hocam. Yani garip bilgiler. Şimdi bilinçaltımızda Afrodit deyince Banu Alkan <laughs> çağrışım yapıyor. <laughs> Şimdi ezberleri yıkacağız. Bilinçaltına Afrodit deyince Kıbrıs haritası Gelecek ve bundan sonraki süreçleri, ama hakikaten hocam anlattıkça bize harita üzerinde program öncesinde gerçekten ya öyle mi böyle mi diye biz böyle hayretler içerisinde izledik sevgili dostlar. Devam edelim hocam.
Afrodit güzel kadın ve o sebeple burada da çok güzel bir kadın var. Ve Yunanlılar şöyle bir hataya düşmüşler. Bu bir dev kadın ve yer kabuğu. Bu tanrı falan değil yani. Ama Yunanlar bunları tanrı ve tanrıça demişler. O zaman buradan Yunanlara ve bütün dünyaya diyelim ki onların tanrı ve tanrıça dedikleri hiç tanrı ve tanrıçalıkla asla özellikleri yok. Asla bir bağdaşıklıkları yok. Onlar yer kabuğundaki devler. Ve eğer izleyenlerimiz daha da merak duygusu içine girerse, ikinci adımda dünyayı biraz daha tanıyalım mı?
Evet. Tanıyalım.
Peki Afrodit'in annesi var mı? Afrodit'in babası var mı? Afrodit'in annesini ve babasını tanımaya hazır mısın?
Hazırım. Hep birlikte hazırız.
Afrodit'in annesinin adı Anadolu. Bizim Anadolu'muz Afrodit'in annesi. Ve babası Girit Adası. Girit Adası ile Anadolu sevişirler ve çocukları olur. Afrodit hem de güzel bir çocuk olur. Peki Afrodit Anadolu'nun rahminde bir zaman geçirmeli. Nasıl ki bizler annemizin rahminde 9 ay kalıyorsak, Afrodit de annesinin rahminde kalmalı.
Evet.
Afrodit annesinin rahminde kaldı ve Afrodit bir zamanlar Marmara Denizi'nin içindeydi. Marmara Denizi Anadolu'nun rahmi. Girit Anadolu ile sevişti. Marmara Denizi yani rahim içinde Afrodit'i büyüttü. Ve sonra Afrodit Marmara Denizi'nin içinden Çanakkale Boğazı yoluyla bugünkü Kıbrıs'a geldi. Ve Kıbrıs'ta başının üzerine koydu.
Biz bugün Kıbrıs'a ne vatan diyoruz?
Yavru vatan.
Yavru vatan. Kimin yavrusu?
Anadolu'nun.
Anadolu'nun, ana vatanın yavrusu. Ve bir de Kıbrıs. Alın Kıbrıs'ı, götürün Marmara Denizi'ne yerleştirin. Hani Karpazlar bölgesi şöyle işaret parmağım gibidir ya. Onu alın Kıbrıs'ı şöyle ters çevirin. Marmara Denizi'ne koyun. O sivri uç Çanakkale bölgesinin içine gelir. Ve Kıbrıs'ın güneyi bizim Trakya topraklarıyla buluşur. Kuzey Kıbrıs toprakları da Anadolu yakasındaki Marmara kıyılarıyla buluşur. Yani Afrodit Anadolu'nun rahminden, Marmara'dan çıkıp gittiğinde Kıbrıs'ı da götürdü. Dolayısıyla Kıbrıs da bir zamanlar Marmara Denizi'nin içindeydi. Afrodit de Marmara Denizi'nin içindeydi. Ve en önemlisi de şu, Marmara Denizi her gün ve her gün ve her gün yeni bebekler, yeni hayvan yavruları ve yeni bitki filizleri doğurur. Marmara Denizi günde yaklaşık 220 bin bebek doğurur. Dünyada bir günde yaklaşık 220 bin bebek doğar. Artık kaç tane kaplan yavrusu, kaplumbağa yavrusu, at yavrusu, fil yavrusu, başka hayvanların kaç tane yavruları, böceklerin kaç tane yavruları doğarsa, kaç filiz topraktan yükselirse bir günde, onların hepsi bilinç altında Marmara'da önce yaratılırlar. Marmara bir rahim ve Marmara'nın içinde bir kadın var. O kadına geçmeden önce, haritada o kadını göstermeden önce 1901'de Tevfik Fikret'in gözlerini kapatıp Sis şiirinde hayal ettiği ve seslendiği o kadını birkaç mısrayla analım. Ey Marmara'nın mai deraguşu içinde ölmüş gibi dalgın uyuyan tuğde-i zinde, ey bin kocadan arta kalan bive-i bakir. Yani der ki Marmara Denizi'nin tabanında Ölmüş gibi uyuyan kadın. Binlerce kocayı eskittin, hepsinden geride yine bakire olarak kaldın der. Şimdi izleyenlerimiz merak ediyorsa
Teşekkür ediyoruz.
o kadını tanıyalım.
O kadını bir sonraki bölümde tanımak üzere. Şimdilik hoşça kalın.